Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüzde ruh sağlığına verilen önem giderek artarken terapi içsel dengeyi sağlamak için güçlü bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Ancak ruhsal destek arayışı bireysel farkındalığın bir göstergesi olsa da bazı çevrelerde hala yargılanabiliyor.
Ve evet, ne yazık ki hala toplumda terapiye gitmek bir çeşit zayıflık göstergesi gibi algılanabiliyor. Aslında tam tersine bu çok güçlü bir adım. Ama oraya gelmek de çok zaman alabiliyor. Çünkü bu algı çok köklü yerlerde duruyor. Şimdi biraz düşünelim, uzun yıllar boyunca bize hep şu öğretildi. Güçlü insan kendi başının çaresine kendisi bakar. Sorunlarını kimseye anlatma, dışarıya açık verme, ağlamak zayıflıktır, dertleşmek bile zayıflıktır. Yani biz duygusal olarak içe dönük, ketum, güçlü görünmeye çalışan ama aslında içten içe bir sürü yükü tek başına taşıyan insanlar olarak büyüdük. Böyle olunca da terapiye gitmek, yani yardım istemek ya da bir profesyonele ihtiyacım var demek sanki bu öğretilere ters düşüyormuş gibi hissettiriyor.
Psikolojik destek alarak kendini keşfetme süreci bireysel farkındalığın önemli bir adımıdır.
Terapiye gitmek problemin olduğunu kabul etmek değil sadece. Terapiye gitmek ben kendimi daha iyi tanımak istiyorum. Bazı şeylerin beni etkilediğini fark ettim ve bunları anlamak istiyorum demek. Bu da cesaret ister. Herkes yapamaz. Çünkü yüzleşmek kolay değil. O yüzden bir terapiye gidiyorsa bu onun zayıf olduğunu değil, tam tersine kendini önemseyen, duygusal farkındalığı olan ve gelişmeye açık biri olduğunu gösterir. Toplumun bazı kesimleri bu tabuları yıkmaya başladı aslında. Özellikle genç nesil arasında terapiye gitmek daha da normalleşiyor. Hatta bazen biri açık açık terapistimle konuştum dediğinde insanlar daha ilgili dinliyor. Bu çok güzel bir gelişme. Ama tabii ki hala terapiye mi gidiyorsun, neden ki, neyin var gibi yargılayan, şaşıran tepkiler gelebiliyor. Burada da devreye toplumsal farkındalık giriyor. Ne kadar çok insan bu konuda konuşursa, ne kadar çok kişi terapiyi normalleştirirse bu algılar da o kadar hızlı değişecek. Sonuç olarak terapiye gitmek zayıflık değil. Aksine kendini tanımak, cesaretini göstermek, bu da herkesin yapabildiği bir şey değil. O yüzden de kendini kötü hissettiğinde sadece daha derin düşünmek, duygularını anlamak, istediğinde terapiye gitmen çok doğal hem de çok sağlıklı bir adım olur. Kim ne derse desin önemli olan senin nasıl hissettiğin ve unutma, ruh sağlığı en az beden sağlığı kadar önemli.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.